Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Süperler Ligi açacağız arkadaşlar. Süperler Ligi 2023 açacağız. Şuradan bir dakika. Arkadaşlar, açalım şimdi. Nerede? Açılacak yeri yok bunun. Ya buradaymış. Açıyorum. Bruno Fernandes ve Padri <coughs> bu yoktu. İşte ben şunu bir açıp geliyorum. Hadi ya çık. Bandı açıldı da çıkmıyor. Karda zarar geldi. Hayır hayır. Hamşik ve Akbaba. Akbaba gir. Emre Akbaba Adana'da oynuyormuş. İşte burada yorumlara göre açılış yapayım mı? Onları yazın. Marquinhos. <coughs> Bu ne Galatasaray'da? Rashica. Rashica nerede oynuyormuş? Kaleci değilmiş. Bunu kaleci zannediyorum. Açılmıyor. Açılmıyor. Bir dakika, ben şunu bir makasla açacağım. Veya kendim baltını çıkarttım da çıkmıyor abi. Çıktı. Türkmen ve Kutsiyon vardı. Üzüldük. Messi ve Ronaldo çıkmadı. Mbappe'yi sevmiyorum zaten. Yine aynısı. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Bildirimleri açın. <coughs> Ve tümüne basın arkadaşlar. Görüşürüz.